Memurlar Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Hoş geldiniz. Dün Türk İş Genel Başkanı ve asgari ücrette masaya oturacak kişi, yetkili kişi, çünkü Türkiye'de en çok üye sayısına sahip yetkili sendika Türk İş arkadaşlar. O yüzden masada o oluyor, o imzayı atıyor. Son 2 senedir Hak İş de yanında bulunuyor ama resmiyette imza yetkisi yok arkadaşlar Hak İş'in, bilginiz olsun. Asgari ücretle alakalı dün kırmızı çizgimiz 7785 lira demişti ve eleştirilerin odağı olmuştu. Ergün Atalay, asgari ücret açıklamasıyla tepki çeken Ergün Atalay'dan eleştirilere yeni açıklama geldi. Türkiye'de Aralık ayının bir numaralı gündemi şüphesiz asgari ücrete yapılacak zam. Türk İş Başkanı Ergün Atalay'ın geçtiğimiz günlerde tepki çeken açıklaması sonrasında eleştirilere açıklama yaptı. Asgari ücrette 7785 lirayı kırmızı çizgi olarak lanse eden Ergün Atalay tepkilere açıklık getirdi ve şöyle söyledi arkadaşlar. Pazarlık masasında bana sorulduğunda açlık sınırı olan ortada, ben bunun üzerinde konuşacağım demek istedim. Zaten onun bir açlık sınırı olduğunu, bu tutarın üzerinde gelecek teklifleri görüşebileceğimizi söyledim açıklaması yaptı. Türkiye'de Aralık ayı itibariyle ülkenin bir numaralı gündemi şüphesiz asgari ücrete yapılacak zam. Asgari ücret Tespit Komisyonu ilk toplantısı 7 Aralık'ta yapılacak iken diğer toplantı ise 14 Aralık 2020 tarihinde gerçekleşecek. Ve milyonlar bu süreçte gelecek açıklamaları merakla bekliyor. Türk İş Genel Başkanı Ergün Atalay dün akşam TRT Haber'de canlı yayında işçi kesiminin beklentilerini de açıkladı. İşçilerin kırmızı çizgisi. Atalay yaptığı açıklamada işçilerin kırmızı çizgisinin 7785 lira olması gerektiğini belirtti. Bunun altında bir rakamı kabul etmemiz mümkün değil. Bu rakam kırmızı çizgi. Bu zaten arkadaşlar 7785 lira açlık sınırı arkadaşlar. Türkiye'de şu an resmi rakamlara göre açlık sınırı, altını çizerim. Fakirlik sınırı değil, açlık sınırı arkadaşlar. Bunun altında bir rakamı kabul etmemiz mümkün değil. Bu rakam kırmızı çizgi. Bu rakamın altında bir konuyu ilgili masada olmayız. Tepki sonrası ilk açıklama, emekçilerimizin içi rahat olsun. Ergün Atalay, açlık sınırı sanki asgari ücret olarak kabul etmişiz gibi bir algı oluşturmaya çalışıldı. Ben pazarlık masasında bana sorulduğunda açlık sınırı ortada, ben bunun üzerine konuşacağım demek istedim. Bugüne kadar açlık sınırının altında zam aldığımızda oldu. Ama taban isteği bu yöndeydi. Ben bu soruya karşılık olarak bunu kesinlikle kabul etmeyeceğimizi, zaten onun bir açlık sınırı olduğunu, bu tutarın üzerinde gelecek teklifleri görüşebileceğimizi söyledim. Yayını izleyenler benim ne demek istediğimi çok daha iyi anlarlar. Emekçilerimiz rahat olsun, biz verilmesi gereken mücadeleyi en iyi şekilde vereceğiz ifadelerini kullandı arkadaşlar. Bakalım asgari ücrette neler olacak? 8 ila 8500 TL arası Ankara kulislerinde konuşuluyor arkadaşlar. Umarız daha fazla olur ama bütün kamu çalışanları, emeklisi, işçisi AK Parti'den bana göre en az %100 zam bekliyor.